Buyurun arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli arkadaşlar, bundan elli dakika önce başlamamız gereken grup toplantımıza ne yazık ki elli dakika geç olarak başlıyoruz. Biliyorsunuz bizim muhalefet olarak iletişimde kullanabildiğimiz imkanlar son derece sınırlı. Yasanın bize verdiği demokrasiyi korumak adına kurulmuş birkaç mütevazi imkan da ne yazık ki adalet duygusundan, hakkaniyet duygusundan fevkalade mahrum bir hükümet tarafından, başbakan tarafından cüretkar bir biçimde gasp edilebiliyor. Biraz önce Sayın Başbakan konuşmasını tamamladı. otuz beş dakika geç başladığı grup toplantısına bir buçuk saat, bir saatten fazla devam etti. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin planladığı bir süreçtir. on bir on iki arasında iktidar grubu, on iki ile bir arasında biz, Anavatan Partisi grubu, on üçten sonra da Cumhuriyet Halk Partisi grubu gruplarını yapar ve T R T üç bunları yayınlar. Şimdi bize kaldı yedi dakika. Bize yapılan haksızlığı biz de mi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapalım? Hayır, biz bunu yapmayacağız. Arkadaşlar ne olur, ne olur alkışlamayın. Kaldı yedi dakikamız. Bu yedi dakikamızı da hiç olmazsa birkaç cümleyle meramımızı anlatarak geçirelim. Gördüğünüz gibi henüz basın mensubu arkadaşlarımız daha yeni salona gelebiliyorlar. Çünkü işte bu bir sabotaj, bu bir hak bilmezlik, bu artık hak hukuk tanımaz bir cüretkarlık ama benim söyleyeceğim bir tek şey var. Türkiye siyasetinin ve Türkiye'nin bir tek problemi var. O da ahlaktır. O da ahlaktır. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Kendine ne yapılmasını istiyorsan başkasına da onu yap diyen en üstün ahlaki ilkeye riayet etmedikçe bir ülkede başbakan, bakanlar, hükümet, siyasetçiler o ülkede ne huzur olur, ne afiyet olur, ne bereket olur, hiçbir şey olmaz. Çünkü adalet mülkün temelidir. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ne birlik olur, ne beraberlik olur, ne bereket olur. Hiçbir şey olmaz. Ve bir ülkede adaletsizlik bu kadar cüretkar yapılamaz. Ve ciddiyetsizlik bu kadar göstere göstere yapılamaz.
Bir grup delikanlı gerçekten içler acısı bir vaziyet, amigolaştırıldıkları bir ortamın içinde, çok üzülerek söylüyorum, kendilerinden de özür dileyerek söylüyorum ama sonuç itibariyle düşürüldükleri durum budur. Suistimal ediliyorlar. Eğer gençlere bir şey söyleyecekseniz, onlara üniversite konusunda bir şey söyleyin. Türkiye'nin milyonlarca evladı sadece kendi hayatlarını değil, ana babalarının hayatlarını, kardeşlerinin fedakarlıklarını da içine koyarak sürdüre geldikleri bir mücadelenin sonunda her sene üniversite kapısından bir milyon üç yüz bin adedi, dört yüz bin adedi yüz geriye gidiyor. Sen işe yaramazsın denilerek. İnsanlar bilgi istiyorlar, insanlara bilgi yasaklanıyor. Ve bu çağ dışılık sürüp giderken Türkiye'nin hükümeti hala bir enkaz edebiyatının peşinde. Beş sene olmuş iktidardalar, hala bir enkaz edebiyatının peşindeler. Enkaz devraldık. Söylenecek söz gerçekten, gerçekten çok ama söylemenin bir değeri var mı diye düşünüyorum. Söylemenin bir değeri var mı? Çünkü bir sahte bahar havası her yerden pompalanıyor. Her yerden pompalanıyor. İnsanlar bakıp kendilerinde kusur arıyorlar. Aynen bugün yaşadığımız gibi Şubat'ın ortasında ağaçlar çiçek açıyor. Gökyüzü masmavi. Birisi diyor ki bunun doğrusu kar yağmasıdır. Ama bunun doğrusu kar yağmasıdır. Eğer bugün kar yağmazsa, bugün kar yağmayacaksa yarın susuzluk olur, yarın kuraklık olur, açlık olur, susuzluk olur diyen insana birileri kara haberler, kötü haberler veren adeta bir deli gözüyle bakıyorlar. Bir sahte bahar havasının içinde Türkiye ne yazık ki altından kalkamayacağı bir maceraya doğru sürükleniyor. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. İ M F'ye olan borçlarımızı ödemişiz. E, Türkiye'nin toplam borcu o özel sektörün borcuymuş. Buna hazine kefalet etmiyormuş. Yani bir, bir ülkede bir başbakan bunu söyledikten sonra ben söylenecek söz bulamıyorum artık. Ondan sonra dönüp Merkez Bankası'nın rezervleriyle övünüyorsunuz. Merkez Bankası'nın rezervlerinin altmış dört milyar dolara ulaşmış olması övünülecek değil, utanılacak bir şeydir.
Bir merkez bankası için ideal olan sıfır rezervle piyasada var olmasıdır. Sıfır rezervle. Ne eksi bir lira ne artı bir lira. Bunun altmış dört milyar dolara çıkması demek, ülke ekonomisinin geldiği borçlanma düzeyi karşısında senin devlet olarak yüklenmek zorunda kaldığın faturanın işaretidir. Niye rezerv bulunduruyorsun? Neden? Sıcak para çıkmak istediği zaman çıkacağı kaynağı bulabilsin diye. Ne pahasına? Gecelik yüzde on yedi buçuk faiz pahasına. Ne yapıyorsun bu parayı? Avrupa bankalarında yüzde yarımla tutuyorsun. Avrupa bankalarında yüzde yarımla tuttuğun para için gecelik yüzde on yedi buçuk faiz ödüyorsun. Peki bu faizi kim ödüyor? Bu faizi doğalgaz tüketirken sen ödüyorsun ey kardeşim. Elektrik tüketirken sen ödüyorsun. Benzin alırken, mazot alırken çiftçi kardeşim sen ödüyorsun. Bu ülkede devlete vergi vermesi gerekenler devlete borç veriyorlar. Ve devletten yardım, himaye görmesi gerekenler canları pahasına devlete vergi veriyorlar. Ve bir hükümet utanmadan bunun saltanatını sürüyor. Neyin saltanatını sürüyor? Sıcak paranın saltanatını. Deprem konusunda bir şeyler yaptıklarından bahsediyor Sayın Başbakan. Gülesim geldi. Yaptığınız her şey, bu ülkede bu hükümetin yaptığı her şey Veli Göçer'in yaptıklarından hiç farklı değil. Tamamen aynı. Ama, ama onlar da en küçük bir sarsıntıda insanların başına çökmeden önce, insanların hayatlarının tepesine çökmeden önce baya baya binaymış gibi gözüküyorlardı. Bu hükümetin yaptıkları da aynen böyle. Kağıttan kuleler kuruluyor. Ve ülkeye bedeli çok ağır ödetilecek faturalar şimdiden şişiriliyor, şişiriliyor, şişiriliyor. Faturanın büyük bir kısmını zaten millet ödeye geldi. Sanki henüz iş başına gelmiş bir hükümet gibi cüretkar bir biçimde bu ülkenin yoksullarının sayısının yirmi bir milyonu aştığını görmezden geliyorlar. Enerji Bakanı dört buçuk milyon ton kömür dağıtmakla övünüyor. Başbakan on üç milyon kişinin yeşil kart sahibi olmasıyla övünüyor. Ben, ben ne söyleyeyim daha? Bu ülke bunu mu özledi? Özlediğimiz şey bu muydu? Sürekli bir gündem çarpıtma, gündem bombalama operasyonları. Bir hafta İstanbul'a vizeyle girilsin, ertesi hafta derin devlet, ertesi hafta Kerkük. Ne oldu derin devlete? Ne oldu derin devlete? Hani devlet içinde hukuk dışı, yasa dışı örgütlenmeler vardı. Ne oldu?
Ne oldu? Millete mi havale ettiniz? Millet mi bakacak icabına? Ne oldu derin devlete? Hiçbir şey yok. Sadece olan milletin devletinden kuşku duymasından ibaret kaldı. Milleti devletinden soğutmaktan ibaret bir neticeden başka elimizde hiçbir